Merhaba güzel kardeşim, merhaba lise birler, merhaba 9. sınıf öğrencilerimiz. Koronaydı, oydu, buydu derken okulların tatil olması, okulların açılması, yok Kasım'da açılacak, yok Aralık'ta açılacak, ahan da Ocak'ta açılacak, ahan da Şubat'ta açılacak derken geldik Mart ayına ve Milli Eğitim Bakanlığı dedi ki okulları açıyoruz ve dedi ki Mayıs'ın ikinci haftası da yazılıları yapacağız. Artık sınava hazırlan, yazılıya hazırlan. E güzel kardeşim, sen doğru dürüst okula gitmedin ki. Sen doğru dürüst okulda ders görmedin ki, sınıfta ders görmedin ki. Online derslerle gittin, online derslerle ilerledin. Onlar da yarım yamalak oldu. İstediğin etkinliği alamadın. Daha o lise sıralarının tadını alamadın. Daha o lise arkadaşlıklarının, lise dostluklarının tadını alamadan hoppa okul açılıyor. Hoppa yazılıları yapalım. Hoppa çocuklar 6 aylık konulara çalışın gelin dediler sana. İşte bu noktada ben Muammer Hoca olarak 9. sınıf öğrencilerimizin, lisenin toy delikanlılarının, lisenin toy güzellerinin yanında olacağım ve 9. sınıf Türk Dili ve Edebiyatı yazılılarını beraber çözeceğiz. Karşına gelebilecek soruları, kaç puan olacak, bu puanları nasıl kazanacaksın, hepsini tek tek göreceksin. Ve bu videoyu izledikten sonra o yazılılara girdiğin zaman çat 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 yapacaksın. Emin ol güzel kardeşim. Hazırsan başlıyoruz 9. sınıfın güzel öğrencileri, güzel liseliler. Haydi bakalım. Milli Eğitim Bakanlığı istediğini sorsun. Bu videodan sonra en kral soru da gelse ben o yazılıdan 100 alırım diyoruz ve başlıyoruz. Lise sıralarına oturduğunda yazılılar biraz farklı olacak. Bundan emin olabilirsin. Daha zor olacak ve belli bir sistematik üzerinden ilerleyecek. Karşına şöyle bir yazılı gelecek. 9. sınıf Türk Dili ve Edebiyatı yazılısı. 2020-2021 eğitim öğretim yılı 1. dönem yazılısı, korona dönemi, online eğitim sistemi. Ben sana online ders verdim ama yazılıyı birebir yapacağım diyen bir yazılı kağıdı gelecek. Hemen öğrenci numaranı yazacaksın. Dikkat! Öğrenci numaranı, adını, soyadını mutlaka ama mutlaka sınava başlamadan yaz. Çünkü unutursun. Sınav heyecanıyla arada kaynar gider, unutur. Ondan sonra işin yoksa hocanın tribini çek. Kim adını yazmadı, kim öğrenci numarasını yazmadı diye. Hemen sen şimdi 10 numara bir öğrenci olduğun için öğrenci numaramız 10, 10, 10 yani 1000 olsun. Adımız soyadımız ne olsun? Adımız Muammer olsun, öğrenci adımız veya soyadımız ne olsun? Karadağ. Adımı soyadımı yazdım. Güzel. Sınava hazırım. Daha hoca demedi sınava başlayın diye.
Önüne koydu. Şu anda gözetliyor ortalığı. Kim ne yapıyor? Kalemleri kaldır, notları kaldır, kopyaları kaldır diyor sana. Şimdi aldığı puan kısmı şuraya ben 100 yazacağım ama yazılının sonunda yazacağım. Sınav tarihi bunu hoca yazsın. Bizim için önemli değil ama şöyle biz 8 Mayıs yazalım ve soruya, sınava, teste, yazılıya başlayalım. Ve öğretmen dedi ki evet arkadaşlar yazılı başladı. Hemen bakıyorum. Türk Edebiyatı'nın dönemlerini ana başlıkları ile yazınız. Dikkat! 9. sınıf Türk Dili ve Edebiyatı kitaplarının ilk konusunun ilk noktası burasıdır. Ve buradan kesinlikle ama kesinlikle soru gelecek. Peki hocam ben buraya ne yazmam lazım? Çünkü bak 10 puan. Sınava nasıl başlarsan öyle gider. Dikkat! Türk Edebiyatı kendi içinde 3 döneme ayrılır. Nedir bu dönemler? 1. İslamiyet öncesi dönem. Hemen yazacaksın. İslamiyet öncesi. Şöyle Türk Edebiyatı. İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı dediysem demek ki İslami dönem de var. 2. İslami dönem Türk Edebiyatı. Şöyle hemen yazıyorum, yazıyorum, yazıyorum. Hiç sağa sola bakmıyorum, heyecan yapmıyorum, yazıyorum. Türk Edebiyatı. Bir de 1860 ile beraber başlayan Batı etkisindeki Türk Edebiyatı yazıyorum. Batı etkisinde Türk Edebiyatı. Tak. Türk Edebiyatı. Ben bunu yazdım mı? Yazdım. Muammer Hoca dedi ki bak bu soru kesinlikle gelir. Yazdım ve tak ne oldu? Artı 10 puan cepte. Sana diyecek ki Türk Edebiyatı'nın dönemlerini ana başlıkları ile yazınız. Ne yazacaksın? İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı, başlangıcı belli olmayan 10. yüzyıla kadar olan dönem. İslami dönem Türk Edebiyatı 10. yüzyıldan başlayıp 18. yüzyıla kadar olan dönem. Batı etkisinde Türk Edebiyatı 19. yüzyıl ile başlayıp 1921 Cumhuriyet'in ilanına kadar devam eden ve hala günümüzde de devam eden dönem. Bunu yazdın. Birinci soruda ne oldu? Artı 10 puan cepte. Hemen soru 2'ye geçtin. Sağa sola bakmıyorsun. Öğretmen senin başında gözetliyor. Kim kopya çekiyor, kim kopya çekmiyor. Sıkıntı yok. Kopyaya ihtiyacımız yok. Aşağıda boş bırakılan yerleri uygun kelimelerle doldurunuz. Tamam, dolduralım. Ama ben soruya başlamadan önce bir de bakıyorum ki ne var burada? 15 puan. 15 puanı cebe indiragandi yapacağız şimdi. Dikkat. Neden? Bu konuda 9. sınıf yazılılarının banko sorusudur. Ülkemizde Denizlili veya Şanlıurfalı kişiler bazı kelimeleri değişik şekillerde söylerler. Bir ülke içinde aynı dilin farklı konuşma şekillerine biz ne deriz? Ağız deriz. Dikkat. Ege'ye gidersin farklı bir ağız vardır. Karadeniz'e gidersin farklı bir ağız vardır. Akdeniz'e gidersin farklı bir ağız. Doğu'ya gidersin farklı bir konuşma vardır. Aynı ülke içinde kelimeler farklı farklı şekillerde söylenirse ben buna ne diyorum? Ağız. Ağız yazdım mı? Yazdım. Dikkat. Artı 3 puanı ben buradan aldım. Devam. Türkiye Türkçesinde yeni yılınız kutlu olsun. Özbekçe'de yangi yılıngiz kutlu bolsin denir. Bir dilden ayrılan ve zaman içinde ayrı dil olarak kullanılmaya başlanmış ama birbirinden çok uzaklaşmamış kollarına ne denir? Dikkat! Bu sefer aynı ülke içinde değil, farklı ülkelerde konuşuyorsun. Farklı ülkelerde konuşursan da sen buna ne dersin biliyor musun? Şive. Dikkat! Aynı ülke içinde kelimeler değişirse ağız diyorum. Ülkeler değişir, kelimeler de değişirse ben buna ne diyorum? Şive. Ben burayı şive yazdım. Tak. Artı 3 puan daha aldım. Devam ediyorum. Türkçe dünya dilleri arasında yapı yönüyle dikkat eklemeli bir dildir. Hani biz yapım eki, çekim eki diyoruz ya. Aha da onu kastediyor. Sevmekten sevgi gibi. Diller grubunda köken bakımından Türkçenin ait olduğu dil ailesi nedir? Ural Altay'dır güzel kardeşim. Bak bunu mutlaka bil. Ural Altay dil grubunun dikkat Altay kolundandır. Altay kolundan. Türkçe dünya dilleri arasında yapı yönüyle eklemeli diller grubunda köken bakımından Ural Altay dil grubunun Altay dilleri arasında yer alır. Bak eklemeli yazdım 1 puan aldım. Ural Altay yazdım 1 puan daha aldım. Altay yazdım 1 puan daha aldım. Dikkat C'den de ne oldu? Artı 3 puanı cebe tak indirdim. Duygu, düşünce ve isteklerin yazı, konuşma ve görsel işitsel akla gelebilecek her türlü araçla aktarılmasına ben ne derim? İletişim derim. Duygularımı, düşüncelerimi, isteklerimi ben karşı tarafa aktarırken ister sözle aktarırım, ister yazıyla aktarırım, ister mimikle aktarırım fark etmez. Buna ne derim? İletişim. İletişimin tanımını da ben buradan öğrendim mi? Öğrendim. Az zaman. 3 puan daha aldım mı? Aldım. İnsanlar arasında anlaşmayı sağlayan, yaşayan canlı bir varlıktır. Bizim insanlar arasında anlaşmamızı sağlayan, yaşayan, canlı, değişebilen varlık nedir? Tabii ki dildir. Dikkat! Ben buraya dili de yazdım mı? Yazdım. Ne oldu? Artı 3 puan daha cebe indirdim. Ağız, şive, eklemeli, Ural Altay, İletişim ve dil. Ne oldu? Artı 15 puanı da bu sorudan cebe tak indirdim. Bitti gitti güzel kardeşim. İkinci soruda tamam, hiç konsantrasyon kaybetmiyorsun. Hoca ile göz göze gelmek yok, sağa sola bakmak yok. Sen bu sınava, sen bu yazılıya hazırsın. Devam. Soru 3'e geçiyoruz. Hemen soru 3'e geçtik. Hiç konsantre bozmadık. Bu sefer ne diyor bakalım. Dil çeşitli işlevlerde kullanılır. Tamam. Dilin göndergesel işlevi, dikkat, altını çizdin. Dilin heyecana bağlı işlevi altını çizdin. Dilin alıcıyı harekete geçirme işlevi altını çizdin. Dilin kanalı kontrol işlevi altını çizdin. Dilin dil ötesi işlevi, dilin şiirsel işlevi diye altını çizdin. Yukarıdaki bilgilere göre aşağıdaki cümleler hangi işlevlerde kullanılmıştır? Tamam. Ben zaten biliyorum. Tamamdır. Şimdi puanına bakıyorum. 15 puan. Kaç şıkkımız var? 5. Demek ki her biri 3 puan. Tamam, sıkıntı yok. Halledeceğim, yapacağım. No sıkıntı. Şimdi ünlü tasavvuf şairi Yunus Emre şiirlerinde daha çok lirik bir duyarlılıkla ilahi aşkı dile getirmiştir. Dikkat. Bana Yunus Emre hakkında bilgi veriyor mu? Veriyor. Dikkat, okuduğun bir metin, okuduğun bir yazı sana bilgi veriyorsa, sana bir şeyler öğretiyorsa bu dilin göndergesel işlevidir. Yaz, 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 göndergesel, bitti. Dikkat, tekrar ediyorum. Okuduğun bir metin sana bilgi veriyorsa, sana bir şeyler öğretiyorsa göndergesel cepte. 3 puanı aldım. Yaz gelince yüzmeye gideceğiz değil mi? Dikkat, sana bir soru soruyor mu? Evet. Peki senden bir onay bekliyor mu? Evet. Dikkat. Eğer sana bir soru soruyorsa bu benim için ne olur biliyor musun? Kanalı kontrol işlevidir. Kanalı kontrol işlevi. Dikkat, yazdım. Bitti gitti. Sana soru soruyorsa ve senden cevap istiyorsa neymiş bu? Kanalı kontrol artı 3 buradan aldım. Şöyle yazdım. Yazdım. Devam. Ey güzel dost, sen de vefayı semtten ibaret zannedenlerden misin meğer? Aldanmışım. Dikkat, sana verilen bir metin bir romandan, hikayeden, şiirden alındıysa, özellikle şiirden alındıysa buradaki gibi bu heyecana bağlı işlevdir. Yani dilin sanatsal işlevidir. Heyecana bağlı. Muammer Hoca dedi ki bana verilen parça eğer bir şiirse heyecana bağlı. Tamam. Artı 3'ü de ne oldu? Buradan aldım. Bir şoför olarak trafikte herhangi bir sorun yaşamak istemiyorsanız trafik kurallarına uymalısınız. Sana diyor ki kurallara uy. Yani seni yönlendiriyor mu? Yönlendiriyor. Yapman gerekeni sana söylüyor mu? Söylüyor. Yani seni harekete geçiriyor mu? Evet. Eğer seni yönlendirirse, seni harekete geçirirse bu alıcıyı harekete geçirmektir. Alıcıyı harekete geçirme. Şöyle yaz, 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 yaz.
Artı 3 puan da buradan aldım. Süper. Kardelen, nergisgillerden baharda çok erken çiçek açan ve eczacılıkta kullanılan soğanlı bir bitkidir. Bana kardelen hakkında bilgi veriyor mu? Veriyor. Bana bir şeyler öğretiyor mu? Öğretiyor. O zaman A'da da aynısını yapmıştı. Bilgi veriyorsa, öğretiyorsa ben buna ne diyordum? Göndergesel. Tak yazdım. Ne oldu? Artı 3 de buradan aldım. Sayıyorum. 3, 6, 9, 12, 15. O zaman 15 puan da benim için 3. sorudan ne oldu? Cebe indi. Oh mis. Şimdi 15, 15, 10. Gidiyorum. 4. soruya geçiyorum. Hadi bakalım. Soru 4'e geçtim. Baktım ki durum hikayesi ve olay hikayesini açıklayınız. Neden? 9. sınıf Türk Dili ve Edebiyatı ders kitaplarında ana konu hikayedir. Ve bize durum hikayesiyle olay hikayesini soracağı zaten belli. Hemen açıklayalım. Ben şuraya hemen karşılaştırmalı yapayım. Şöyle durum hikayesi diyeyim. Şuraya da olay hikayesi diyeyim. Tamam mı? Tamamdır. Şimdi durum hikayesi bir olay yoktur. Olay yoktur. Yaşamdan bir an durum anlatılır. Yaşamdan bir an durum anlatılır. Durum hikayesinde. Şöyle yazdım. Olay hikayesi ise adından da anlaşılacağı üzere bir olay anlatılır. Bir olay vardır. Eğer bir olay varsa orada olay örgüsü dediğimiz olay örgüsü, yani yer, şahıs, zaman vardır. Peki durum hikayesinde olay var mıydı? Yoktu. O zaman olay örgüsü burada ne olacak? Olay örgüsü yok. Şimdi eğer belli bir olay varsa sürekli bir action var demektir. Sürekli bir action varsa merak unsuru vardır. Merak unsuru var. Çünkü merak ediyorsun ne olacak, ne bitecek. Ama bir olay yoksa merak unsuru da yoktur. Yaz hemen, yaz yaz yaz. Merak unsuru yoktur. Süper. Şimdi dikkat. Durum hikayesine Türk Edebiyatı'nda Çehov tarzı hikaye denir. Çehov tarzı. Ve en önemli ismi kimdir biliyor musun? Sait Faik Abasıyanık. Şöyle yazalım.
Süper. Gel olay hikayesine. Olay hikayesine ne denir? Maupassant tarzı. Şöyle yaz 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 yaz. Tarzı. Bunu ezberleyeceksin. Kaçışım yok. Ve olay hikayesinin Türk Edebiyatı'ndaki en önemli ismi kim? Ömer Seyfettin. Dikkat! Karşılaştırmalı sorularda, maddeli sorularda beşer madde yazdın mı yeterli zaten. Bak 1, 2, 3, 4, 5 madde. Gel 1, 2, 3, 4, 5 madde. Oh mis. Aldım mı sana bir 10 puan daha. Mükemmel. Olay hikayesiyle durum hikayesini bu 5 maddeyle ezberlediğin zaman, notunu aldığın zaman yeterli. Dördüncü soruyu da bitirdim. Maşallah tak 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 gidiyorum. 10 numara 5 yıldız. Hiç konsantre bozmuyorum. Heyecan yapmıyorum. 5. soruya geçiyorum. Hemen hemen hemen. Beşinci soruda kendi içinde ikiye ayrılmış 5 puan 5 puan. Bana bir hikaye vermiş. Hikayemin adı ne? Acı. Bu hikayeden yola çıkarak bana sorular soracak. Bakalım. Hastalığı boyunca odasına ikide bir girip çıkmıştım. Yanında fazla duramıyordum. Ona baktıkça nefes alamıyor gibi oluyordum. Onun acı çekiyor olması yüreğimi paramparça ediyordu. Yüreğini paramparça etmek üzüldüğün anlamına gelir mi? Gelir. Üzüldün. Tamam, dikkat. Okuduğunuz hikaye hangi bakış açısıyla yazılmıştır? Okuduğun bir romanda, okuduğun bir hikayede karakterin içinden geçen duygularını, üzüntülerini, sevinçlerini biliyorsan bu senin için nedir biliyor musun? Hakim bakış açısıdır. Hakim bakış açısı. Yazdın, geçtin. Dikkat. Tekrar ediyorum. Okuduğum bir hikayede, okuduğum bir romanda karakterin başından geçenleri biliyorsan, içinden geçenleri, üzüntüsünü, sevincini, bunalımını, mutluluğunu biliyorsan hakim bakış açısı. Şimdi hikayeyi okudun, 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 devam ediyorsun, devam ediyorsun. Gel. Yukarıdaki hikayede olayın geçtiği mekanı yazın. Bakıyorsun olay nerede geçiyor? Hastanede. Hastane odasından geçiyor. Hemen hastane odası yazıyorsun. Hemen yaz. Hastane odası. Hiç öyle uzun uzun açıklama yapma. Çok biliyormuş gibi cümleyi uzatmaya gerek yok. Ben hakim bakış açısı yazdım. 5 puanı aldım. Hastane odası yazdım. Artı 5 puanı daha aldım. Tak. 5. soruda ne oldu? 10 puan cepte. Bize verilen hikayeden yola çıkarak 10 puanı da burada cebe indirdim ve konsantrasyonum devam. Hiç bozmuyoruz. Hadi bakalım hemen soru 6'ya geçiyorum. Arkama fırtınayı aldım. Rüzgar gibi esiyorum yazılıda.
Soru 6 ile hemen karşılaşıyorum ve diyorum ki ben bu soru 6'yı da halledeceğim kardeşim. Elimden kurtulamaz. Bu konuşmada gerçekleşen iletişimin ögelerini yazınız. İletişim ögeleri şu aşağıdakiler gibidir güzel kardeşim. Gönderici, alıcı, ileti, dönüt, kanal, bağlam. Kaç puan? 12 puan. İletişimin ögelerine bakıyorum 6 tane. O zaman her biri neymiş? 2'şer puanmış. Tamam. Mehmet ile Elif sokakta karşılaşır. Mehmet, merhaba Elif. Akşam sinemaya gelir misin bizimle? Elif, merhaba Mehmet. Teşekkür ederim ama gelemem. Akşam başka işim var. Gönderici. Dikkat, soruyu soran, ilk konuşan kişi göndericidir. Kimmiş bu? Mehmet. Alıcı cevap veren kişidir. Kim cevap verdi? Elif. Peki Mehmet ne dedi? Merhaba Elif dedi. Bu da benim için iletidir. Merhaba Elif. Ne oldu bak? 2 puan, 2 puan, 2 puan. Dönüt Elif'in verdiği, karşı tarafın verdiği cevaptır. Neymiş cevap? Merhaba Mehmet. Hemen yazalım. Şöyle yazdım. Bir 2 puan daha aldım. Kanal konuşarak mı yaptın, yazarak mı yazdın? Bu. Buradaki iletişim nasıl gerçekleşiyor? Konuşarak. Yani söz ile. Al sana bir 2 puan daha. Bağlam olayın gerçekleştiği yer. Bu konuşma nerede gerçekleşiyor? Dikkat bak buradaymış, sokakta. Hemen yazıyorum sokak. Ne oldu? 2 puan da buradan aldım. Hoppa, hepsini yazdım. 2, 2, 2. Damlaya damlaya göl olur. Ne oldu? Ben bu sorudan tak 12 puanı cebe indirgandi yaptım. Tekrar ediyorum. Gönderici ilk konuşan, ilk soruyu sorandır. Alıcı kimle konuşuyorsa odur. İleti ilk konuşan ne sordu odur. Dönüt alınan cevaptır. Kanal konuşarak mı gerçekleşti bu iletişim, yazarak mı gerçekleşti odur. Bağlam olayın gerçekleştiği mekandır. Ve 6. soruda da 12 puan tak cepte. Bu kadar. Gel şimdi hemen soru 7'ye geçelim bakalım. Soru 7 neymiş? Güzel sanatlar ve edebiyatla ilgili bir soru. Tamam. Buna göre aşağıdakilerden hangisi plastik sanat değildir? Bakalım. Dokumacılık plastik sanat, marangoz sanattır, heykelcilik sanattır, duvarcılık sanattır ama aşçılık plastikle mi yapılıyor? Hayır. Peki odunla mı yapılıyor? Hayır. Yemek yapmak da bir sanattır. O güzelim yemekler de bir sanattır. Ama yalnız görüntüyle yapılan sanatlara dokumacılık, marangozluk, heykelcilik, duvarcılık sadece görüntüyle yapılır. Ama aşçılık sadece görüntüyle yapılmaz, kokuyla da yapılır. Damak tadıyla, lezzetle de yapılır. Dolayısıyla ne oldu? Ben 7. sorudan da 5 puanı tak aldım. Süper gidiyorum. Hadi bakalım soru 8'e geçiyorum. Hadi hadi hadi.
Geldik 8. soruya, konsantreyi bozmadan devam ediyoruz. Bu parçada kitap okumayla ilgili anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? 9. sınıf ve 10. sınıf yazılılarına son 2-3 soru genelde öğretmenler çıkmış YGS, TYT, KPSS sorularına bakarlar. Kolay sözcükte anlam, kolay cümlede anlam sorularına bakalım. Reşat Nuri Güntekin'e atfedilen güzel bir söz var. Niye kitap okumuyor demek, niye piyano çalmıyor demek gibi bir şeydir. Kafayı kitap okumaya alıştırmak, parmakları piyanoya alıştırmaktan daha kolay değildir. Yani kitap okumaya alışmak da neymiş? Zormuş. O zaman şıklarda benim bunu bulmam lazım. Yani kitap okumanın kolay olmadığı, kitap okumak için de emek verildiği, gayret sarf edildiği ve alışmanın zor olduğu ile ilgili bir şey lazım bana. Bakalım zihinsel yönü öne çıkan bir edinim olması? Hayır. Okuma becerisinin zaman ve çaba gerektirmesi. Dikkat, zaman ve çaba. Bu benim için zorluk için yeterli mi? Yeterli. O zaman doğru cevabım Bursa. Kaç puan aldım buradan? 6 puan, 6 puan tak cepte. Devam ediyorum. 9. soruya geçiyorum. Bu parçanın başına düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilebilir? Parçanın başı dediği şurada demek ki bir boşluk varmış. Bu tarz sorularda ne yapacaksın? Boşluktan sonraki ilk ifadedeki anahtar kelimeleri yakalayacaksın. Gerektiği yerde gerektiği kadar sözcük. Yani gelişigüzel sözcük kullanmıyorum. Gereksiz sözcük kullanmıyorum. Laf kalabalığı yapmıyorum. O zaman şıklarda da bunu bulmam lazım. Bakalım yazılarının sözcük örgüsü büyük bir değişkenlik, değişkenlikle ilgili bir şey yok. Değişik anlatım biçimleri, anlatım biçimleriyle ilgili bir şey yok. Yazılarında en az sözcükle en çok şeyi anlatma, dikkat. En az sözcükle yani yettiği kadar sözcükle. O zaman doğru cevabım ne oldu? Ceyhan tak. Kaç puan? 6 puan. 6 puanı da buradan ne yaptım? Tak yapıştırdım. Al sana bir 6 puan daha aldım. Devam. Geldik 10. soruya. Artık yazılımın sonundayım. Son dakikadayım yazılarda ve yetiştirmem lazım. Bu parçaya dayanılarak edebiyatla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine varılamaz? Parçayı okudun, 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 okudun. Parçada kendini yenilemekle ilgili bir şey var. O zaman şıklarda kendini yenilemeyi bulacaksın. O da nerede var? Aha da şurada C şıkkında. Doğru cevabı C olarak işaretledin. Kaç puanmış? 6 puan. O zaman bir 6 puanı buradan aldım mı? Aldım. Süper. 6, 6 testleri de tamamladım. 8, 9, 10. sorularda testlerden ne oldu? 6, 12, 18 puan daha cebe indirgendi yaptım. Ve yazılıyı hocaya götürüyorsun. Hocam buyurun bitti. Ama hocam sizden bir şey rica ediyorum. Nedir? Benim yazılı kağıdımı cevap anahtarı olarak kullanabilirsin diyeceksin. Dikkat! Hoca diyecek ki vay yiğidim, vay güzelim, kendine çok güveniyorsun. Kesinlikle hocam. Hemen kontrol eder misiniz? Hoca kontrol etti. Tak 10, 10, 18, 10, 15, 20.
Hocam bir saniye. Aldığın notuna şöyle ben yazabilir miyim sizden rica olursa? Tabii ki diyecek. Kaç yazacaksın oraya peki? Tabii ki 100. Hemen yazalım. Hemen yazıyoruz. Puanımız kaç? 100. Hemen şöyle yazalım. 100. Al sana Türk Dili ve Edebiyatı'nda şov yapan öğrenci. Güzel kardeşim, 9. sınıf lise bir öğrencim. Türk Dili ve Edebiyatı yazılısından korkmuyorsun. Sorulardan korkmuyorsun. Karşına gelecek sorular bunlar. Nasıl yapacaksın? Hangisinden kaç puan alacaksın? Hepsini sana tek tek gösterdim. Ne yazarsan artı puan alırsın. Ne yazarsan 2 puan alırsın. Ne yazarsan tam puan alırsın. Sana tek tek gösterdim. 100 almanın yollarını gösterdim. Senden ricam buradaki sorulara, soruların cevaplarını iyi çalış, iyi ezberle. Sana bir video daha çekeceğim. Gelme ihtimali olan bir yazılı formatı daha. Bu iki yazılı videosuna çalıştığın zaman 9. sınıf Türk Dili ve Edebiyatı yazılısına 100 yazabilirsin, korkma. Hadi bakalım, videoyu beğenmeyi, videoya yorum yapmayı, kanalımı arkadaşlarına, sınıftaki arkadaşlarına bak Muammer Hoca'nın videosunu izle, Türk Dili ve Edebiyatı yazılısından 100 al demeyi unutma. Tamam mıyız? Tamamız. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz.